Herkese merhaba. Bugün sizi alıp zamanda geriye çok heyecanlı bir döneme götüreceğim. Düşünsenize, sinema diye bir şey yok. Sıfırdan başlıyor ve sadece birkaç on yıl içinde hepimizin anladığı yepyeni bir görsel dil haline geliyor. İşte bu inanılmaz hikayeye hep birlikte dalıyoruz.
Peki, her şey hangi soruyla başladı? İşte bu. Bir anı nasıl yakalayıp hareket ettirirsiniz? Basit gibi duruyor ama bu soru 19. yüzyıldaki mucitlerin, mühendislerin, hayalperestlerin resmen uykularını kaçıran bir soruydu. Her şey o imkansız gibi görünen hayali gerçeğe dönüştürme tutkusuyla başladı. Sinemayı ateşleyen kıvılcım da tam olarak buydu.
Peki bu büyük meydan okuma aslında neydi? Gelin üç adıma bölelim. Birincisi, durağan resimlerden hareket ediyormuş gibi bir yanılsama yaratmanız lazım. İkincisi, gerçek hayattan bir görüntüyü kimyasal bir yöntemle kaydetmeniz gerekiyor. Ve son olarak üçüncüsü, bunu alıp kalabalık bir kitleye gösterebilmelisiniz. Yani bu üç parçalı bir yapboz gibiydi. Biri eksik olduğunda diğerlerinin hiçbir anlamı kalmıyordu. Hepsinin bir araya gelmesi şarttı.
Şimdi ilk kıvılcıma gidelim. Yani yanılsamayı yakalama meselesine. Her şeyin nasıl mümkün olduğunu anlamak için henüz ortada film ya da sinema diye bir kelime bile yokken bilimin sihirli oyuncaklarla buluştuğu o ilk günlere bir göz atalım.
O dönemde olan şey aslında çok ilginç. Birbirinden tamamen habersiz apayrı iki dünya vardı. Bir tarafta 1830'larda Joseph Platon'un fenakistoskopu gibi dönen disklerle hareketli çizimler yaratan optik oyuncaklar, diğer tarafta ise 1839'da Talbot ve Daguerre'in öncülük ettiği anı donduran fotoğraf sanatı. İşte sinemanın doğması için bu iki dünyanın, yani hareket yanılsamasının ve gerçek görüntünün birleşmesi gerekiyordu. 1880'lerin sonunda esnek selüloid filmin icadıyla da bu birleşme için en büyük engel ortadan kalkmış oldu.
Ve teknoloji sonunda hazır olduğunda belki de sinema tarihinin ilk ve en temel sorusu ortaya atıldı. Peki biz bu aletle ne yapacağız? Gerçekliği olduğu gibi mi kaydedeceğiz yoksa yepyeni hayali dünyalar mı yaratacağız? Yani sinema bir pencere mi olacaktı yoksa bir kapı mı?
İşte bu soru sinemayı en başından itibaren ikiye böldü. Bir tarafta Lumière kardeşler vardı. Onlar için sinema dünyaya açılan bir pencereydi. Amaçları neydi? Gerçekliği olduğu gibi belgelemek. Gerçek mekanlarda günlük hayatı tek bir çekimle kaydettiler. Yani belgesel sinemanın temelini attılar. Diğer taraftaysa Georges Méliès vardı, bir sihirbaz. Onun için sinema bir rüyaya açılan kapıydı. Amacı bambaşkaydı. Fantazi ve sihir yaratmak. Stüdyolarda kurduğu setlerde tiyatral hilelerle, yapay olarak düzenlenmiş sahnelerle çalıştı ve özel efektlerin, kurgu filmlerin babası oldu.
Lumière kardeşlerin yaklaşımını anlamak için en iyi örnek şu meşhur filmleri, bir trenin La Ciotat garına varışı. Düşünün, basit bir olay, bir tren gara giriyor. Ama bunu öyle bir açıyla, öyle bir kompozisyonla çektiler ki o güne kadar görülmemiş bir gerçeklik hissi yarattılar. Hani o meşhur hikaye vardır ya, izleyicilerin trenin üzerlerine geldiğini sanıp panikle koltuklarından kaçıştığı. İşte bu, sinemanın gerçekliğini ne kadar güçlü yansıtabileceğinin ilk kanıtıydı.
Méliès ise tam tersi bir yoldan gitti. O bir sihirbazdı ve kamerayı bir sihirbaz değneği gibi kullandı. Söylentiye göre bir gün kamerası tesadüfen takılıyor ve kaydı durdurup yeniden başlattığında bir nesnenin sihirli bir şekilde başka bir şeye dönüştüğünü fark ediyor. İşte bu stop trick tekniğiyle Ay'a seyahat gibi akıl almaz fantaziler yarattı. Yani Méliès kamerayı gerçekliği kaydetmek için değil, yeni gerçeklikler icat etmek için kullanıyordu.
Tamam, bir yanda gerçeklik, bir yanda fantazi var. Ama bunlar hala tek bir çekimden ibaret kısa filmler. Peki sinema nasıl oldu da uzun ve karmaşık hikayeler anlatmaya başladı? İşte şimdi film yapımcılarının sinemanın adeta alfabesini ve dil bilgisini nasıl sıfırdan icat ettiklerine bakacağız. Burada anahtar kavramlardan biri paralel kurgu. Ne demek bu? Farklı yerlerde ama aynı anda olan iki sahneyi ard arda göstermek. Mesela bir yanda kurtarılmayı bekleyen birini, diğer yanda onu kurtarmaya gelen kahramanı gösterirsiniz. Bu teknikle ne oluyor? Gerilim yaratıyorsunuz, iki olay arasında bir bağ kuruyorsunuz ve çok daha karmaşık bir hikaye anlatabiliyorsunuz. Düşünsenize, bugün bize çok basit gelen bu fikri birinin icat etmesi gerekiyordu. Tıpkı kelimeleri yan yana getirip cümle kurmak gibi çekimleri birbirine bağlayarak bir anlam yaratmayı öğreniyorlardı.
Ve bu icatlar tek bir yerden çıkmadı. Bu küresel bir arayıştı. Mesela İngiltere'de Brighton Okulu dediğimiz bir grup sinemacı vardı. George A. Smith, 1900'de çektiği Büyükannenin Büyüteci ile yakın çekimi keşfetti. James Williamson, gerilim yaratmak için paralel kurguyu kullandı. Cecil Hepworth ise Rover'ın kurtarışında karmaşık bir takip sahnesiyle hikaye anlattı. Aynı dönemde Amerika'da Edwin S. Porter da benzer bir şekilde birden fazla sahneyi birleştirerek bütünlüklü bir hikaye anlatmanın yollarını arıyordu. Yani farklı yerlerdeki insanlar birbirinden habersiz sinemanın asıl gücünün çekimlerin birleştirilmesinde yattığını keşfediyordu.
İşte bu temel dil yavaş yavaş oturmaya başlayınca sahneye bir yönetmen çıktı ve tüm bu dağınık parçaları bir araya getirip daha önce kimsenin görmediği ölçekte devasa bir yapı inşa edecekti.
Bu yönetmen D.W. Griffith'ti. Bakın, Griffith yakın çekimi ya da paralel kurguyu icat etmedi. Ama o, bu tekniklerin hepsini bir orkestra şefi gibi kullanarak izleyicinin duygularını nasıl yönlendirebileceğini, onlarla nasıl karmaşık ve destansı hikayeler anlatabileceğini anlayan ilk kişiydi. O, sinema dilini bir sanata dönüştürdü.
Ve bu yaklaşımını doruk noktasına taşıdığı film 1915 yapımı Bir Ulusun Doğuşu'ydu. Bu film sinema tarihinde bir dönüm noktasıdır. Neden mi? Çünkü 3 saatlik bu destan sinemanın artık basit bir eğlencelik değil, devasa bir sanat formu ve müthiş bir ticari güç olabileceğine herkese kanıtladı. Griffith o güne kadar bilinen tüm teknikleri bu filmde bir araya getirdi. Ama filmin çok karanlık bir yüzü de var. Film, Ku Klux Klan'ı kahraman gibi gösteriyor ve siyah Amerikalılara karşı son derece ırkçı bir dil kullanıyordu. Bu da ülke çapında büyük protestolara neden oldu. Yani Bir Ulusun Doğuşu, sinemanın ne kadar güçlü olabileceğini gösterdiği kadar, bu gücün ne kadar tehlikeli ve bölücü amaçlar içinde kullanılabileceğini ortaya koyan ilk büyük örnekti.
Bu ağır eleştiriler üzerine Griffith belki de kendini aklamak için daha da büyük, daha da iddialı bir film çekti, Hoşgörüsüzlük. Bu filmde inanılmaz bir şey denedi. Farklı tarihi dönemlerde geçen tam dört ayrı hikayeyi paralel kurguyla iç içe anlattı. O dönem için akıl almaz bir yapıydı bu. Film gişede battı, kimse anlamadı ama karmaşık yapısı ve epik ölçeğiyle kendisinden sonra gelen sayısız yönetmeni derinden etkiledi.
Artık sinemanın temel dili oturmuştu. Hollywood bir endüstri olarak yükseliyordu ve şimdi dünyanın farklı yerlerindeki sinemacılar bu yeni dili alıp kendi kültürel ve politik dertlerini anlatmak için kullanmaya başlayacaktı. Ve bu noktada birbirinden tamamen farklı iki sinema anlayışı doğdu. Bir yanda savaş sonrası Almanya'sının karamsarlığından doğan Alman dışavurumculuğu. Onlar için sinema iç dünyaya, psikolojiye, ruh hallerine odaklanmalıydı. Bunu nasıl yaptılar? Çarpık setler, devasa gölgeler, gerçeküstü tasarımlarla karakterlerin içsel karmaşasını dışa vurdular. En iyi örneklerden biri Doktor Caligari'nin muayenehanesidir. Diğer yanda ise devrim sonrası Sovyetler Birliği'nde doğan Sovyet montajı vardı. Onlar için sinema bir ideoloji, bir tartışma aracıydı. Mesele tek bir çekimin ne gösterdiği değildi. Mesele hızlı ve ritmik bir kurguyla farklı çekimleri birbiriyle çarpıştırarak yeni bir fikir, yeni bir anlam yaratmaktı. Potemkin Zırhlısı bu akımın manifestosu gibidir.
Mesela Fritz Lang'in Metropolis'ini düşünün, oradaki o devasa şehir, o mimari sadece bir arka plan değildir, adeta bir karakterdir. Toplumun beyinler ve eller, yani yönetenler ve işçiler olarak nasıl acımasızca ikiye bölündüğünü temsil eder. Yani Alman dışavurumculuğunda dış dünya her zaman iç dünyanın, ruhsal durumun bir aynasıdır.
Sovyetlerin yaklaşımını ise en iyi Kuleshov etkisi açıklar. Sovyet sinemacı Lev Kuleshov basit bir deney yapıyor. Bir aktörün ifadesiz bir yüzünü çekiyor, sonra bu yüzün önüne bir kase çorba koyuyor, izleyiciler adam aç diyor. Aynı yüzün önüne tabutta bir çocuk koyuyor, izleyiciler adam üzgün diyor. Yüz aynı yüz. Değişen tek şey yanına konan görüntü. Bu neyi kanıtlıyor? Anlamın tek bir görüntüde değil, görüntülerin birleşiminde yani kurguda olduğunu ve en önemlisi bu anlamı bizim, yani izleyicinin zihninin yarattığını.
Sovyet yönetmen Pudovkin'in dediği gibi, film sanatının temeli kurgudur. Onlar için çekilen görüntüler sadece birer tuğlaydı. Asıl mimari, asıl sanat, o tuğlaları nasıl bir araya getirdiğinizde yani kurgu masasında ortaya çıkıyordu.
Ve tüm bu gelişmelerin sonucunda ne oldu? Şu grafiğe bir bakın, inanılmaz bir tablo. 1905'te filmler 5-10 dakikalık kısa eğlenceliklerken sadece 10 yıl sonra 1915'te 90 dakikayı aşan uzun metrajlı anlatılara dönüşmüştü bile. Bu, sinemanın bir panayır eğlencesi olmaktan çıkıp 20. yüzyılın en baskın hikaye anlatma aracı haline gelmesinin hikayesidir.
Ve böylece 1920'lerin sonuna geldiğimizde sinema artık kendi görsel dilini tamamen oluşturmuştu. Hem de tam zamanında, çünkü ufukta yepyeni bir devrim, sesin gelişi bekliyordu. Düşünsenize, 30 yıldan kısa bir sürede koskoca bir sanat dalı sıfırdan yaratıldı. Ve en etkileyici olanı da sinemanın henüz konuşmaya başlamadan önce bütün dünyanın anlayabildiği evrensel bir dil olmayı başarmasıydı.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan ne çıkarmalıyız? Kısaca özetlersek, sinema optik oyuncaklarla fotoğrafçılığın birleşiminden doğdu. En başından beri de gerçekliği mi gösterecek yoksa fantazimi yalatacak diye ikiye ayrıldı. Kurgu, yakın çekim, kamera hareketi gibi bugün kanıksadığımız her şey parça parça icat edildi. D.W. Griffith tüm bunları birleştirerek destansı filmler yaptı. Sonra da Almanlar ve Sovyetler gibi ulusal akımlar sinemayı bambaşka sanatsal yönlere taşıdı. Unutmamamız gereken şey şu: bugün izlediğimiz bir filmdeki her bir kural, her bir teknik bu öncüler tarafından keşfedildi, denendi ve mükemmelleştirildi.
Sonuç olarak sinemanın öncüleri bize sadece yeni bir teknoloji değil, hepimizin anlayabildiği yepyeni bir dil hediye etti. Ve bu dil hala gelişmeye, değişmeye devam ediyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Bu dili kullanarak anlatmayı henüz öğrenemediğimiz, anlatılmayı bekleyen daha ne gibi hikayeler var? Bu da üzerine düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.